İstanbul halkı e, gerçekten denizde seyahat etmenin keyfini yaşamalı, yaşayacak. Yeni deniz taksi gerçekten bu kentin ruhuna uygun. Büyükşehir Belediye'mizin ana disipliniyle e, bir paydaş olacak. E, aynı zamanda bunun bir hizmet kadar bir kimlik olduğunun da farkında olarak onu koruyan, onu hissettiren bir kurumsal yapıyla, bir tasarımla e, deniz taksiyi hizmete e, bu senenin yazında sunmak istiyoruz. elli tane deniz taksiyi hızlıca sisteme katmak istiyoruz.
Deniz taksiler, deniz ulaşımında filomuzun en küçük gemileri olarak hizmet verecek fakat büyük bir açığı kapatacak. Belli bir tarife ve güzergaha bağlı kalmaksızın hizmet verecek olan deniz taksiler umuyoruz ki sevilerek kullanılacak ve ulaşımın da bir parçası haline gelecek.
Yüzde üçlerin bile altına inmiş bir durumda devraldığımız deniz ulaşımını gerçekten yüzde onlara hatta daha yukarılara taşımak arzusundayız. on kişi kapasiteli olacak. Tabiri caizse sizi adalardan Sarıyer'e, Beylikdüzü'nden Üsküdar'a, Pendik'ten Bakırköy'e taşıyacak deniz taksiler olacak bunlar. E, tabii e, bir yönüyle e, bunları beş yüz altmış beş yıllık bu kadim Fatih Sultan Mehmet'ten bize emanet tersanede üreteceğiz. O da çok kıymetli bir iş. E, iki bin yirmi bir yazına yetişsin istiyoruz. Kaygı duymayın, tereddüt etmeyin. Bu zor günleri aşacağız.
on altı milyon için çalışıyoruz.